Serra Gelin'in yatak odası çatı katında olduğu için tavan eğimine sahip. Gelinimiz bu eğimi palmiyeli bir duvar kağıdıyla kaplayarak şık bir hale getirmiş. Eğimden dolayı yatak başlığı kullanmamak doğru bir seçim. Aynı şekilde yatak örtüsünün de açık renk olması çok mantıklı. Yatağın iki yanındaki mermer desenli komodinlerin odayla uyumu gayet güzel. Siyah ve gold detaylı abajurlar çok şık. Çok yönlü siyah metal avize abajurlarla takım olmasa da göz yormuyor. Düz tüller ve siyah fon perdeler yatak odasıyla bütünlük sağlıyor. Halı yerine küçük ebatlı açık renk bir postalı kullanılması yerinde bir karar. Televizyon alanında beyaz bir ünite, hasır kutular ve canlı bitkilerle bohem bir hava oluşturulmuş. Yatak odası küçük olduğu için gelinimiz ayrı bir alanda giyinme odası düzenlemiş. Bu odada beyaz şifonyer, boy aynası, sandık ve gold kulpları olan beyaz bir gardırop mevcut. Son olarak giyinme odasındaki eşyalar takım olmadığı için düzensiz bir görüntü ortaya çıkarmış diyelim ve sözü ev sahibimize bırakalım.
Evet kızlar, yatak odası ile ilgili yorumlarınızı alayım.
E, yatak odan biraz e, küçük. E, evet, başlığın yok. Neden yok başlığın?
Yatak başlığı burada kullanmak istemedim çünkü gördüğün gibi böyle bir çapraz noktası var.
Hı hı.
Bir de buradaki duvar kağıdını biz eşimle beraber yaptık.
Hı hı.
Beraber seçtik parçayı, bu şekilde yapıştırdık. Burası yamuk olduğu için de yatak başlığı gerçekten burayı çok kapatacaktı. O yüzden de tercih etmedim.
Olabilir. Hı hı. Peki neden avizeni siyah kullandın? Salonundakiler de e, abajurlarınla aynı renkti. Neden onları uydurmadın?
Çünkü burada çok fazla gold tonu yok farkındaysan. Daha minik aksesuarlarda burada gold kullandım.
Hı hı.
Bu avizeyi de kullanmamın sebebi her yöne geçebiliyor olmasıydı. Çünkü o da zaten küçük, sarkıt bir avize zaten olmazdı buraya.
Yok, aynı model, bir de e, salondakiler daha küçüktü. Mesela bu burada bir, bir tık daha büyük kalmış. Onu kullanabilirdin.
Çünkü ben aydınlık yer seviyorum.
Hı hı.
Öncelikle asla karanlıkta oturamam. Yani buradan biz film falan seyrettiğimizde karanlıkta oturmuyorum ben genelde. O yüzden bunu bir tık büyük tercih ettim.
Hı hı.
Ve ben zaten şey sarkıt avize sevmiyorum. Genel olarak. Sürekli yani taşındığım için, kiracılık olduğu için hani tam yerinde olmuyor sarkıt olunca. Bunlar olunca çok böyle göze batmıyor.
Yok, model olarak güzel, sarkıt değil. Evet, bu buraya yakışmış ama keşke aynı modeli de kullanmasaydın hem salonunda hem buranda.
Sevdiğim bir tarz.
Bir de genel anlamda siyah küçük bir oda, keşke açık renkler kullansaydın. Biraz daha ferah ve geniş gösterebilirdin bu odayı.
Ben şey oldum. Kasvet geldi bana gerçekten.
Evet.
İyi misin?
Çok kötü oldum ben.
Siyah siyah.
Hayır, oda küçük, siyah kullanmışsın. Bak diğer yerleri beğendim. Gerçekten hani beğendim dedim salonunu falan. Ama burası beni böyle daralttı.
Çok normal. Bir de yamuk ya, onun da verdiği bir etki var.
Ha yani aynen yamukluğu da gerçekten e, şey yapabilirdin burayı. Yuvarlak yataklar var, yer yatağı.
İmkansız. Yani alan.
Hani yuvarlağa da geçtim, daha yer yatak kullanabilirdin buraya.
Şöyle düşün, ben buradan birkaç ay sonra taşınıp karavana yerleşeceğim zaten. Masraf var. Yani yuvarlak yatağın masrafını biliyorsundur zaten.
Evet.
Asla da o kadar para vermem zaten bir yatağa. Buradan taşınıp zaten direkt karavana gideceğiz biz inşallah.
Hayırlısı.
Yani o yüzden çok fuzuli bir alışveriş yapmak e, benim için mantıklı gelmiyor açıkçası.
İnşallah. Perdelerini de siyah kullanmışsın.
Neden? Çünkü biz karanlıkta uyuyoruz. Buraya kullanabileceğim ben, benim istediğim şey stor perdeydi. Stor perde buraya takılmıyor. Mesafesini gördünüz mü bilmiyorum. Asla takılmıyor. Çok istediğim şey böyle daha düz, natürel durmasıydı. Ve birazcık karartmasıydı burayı. Çünkü biz karanlıkta uyuyoruz. Tek karartıcı perde de biliyorsun ki siyah. O yüzden de siyah tercih.
Biz karanlıkta uyuyoruz derken hepimiz karanlıkta uyuyoruz.
Yani. Hayır, bazı insanlar daha aydınlıkta uyuyabilir.
Sabah olduğunda, güneş doğduğunda içeriye, evet anladım.
Evet, ben birazcık geç kalkıyorum. Bir de burası biliyorsun ki çatı katı. Çatı katının bir sıcak etkisi var.
Sıcak da olur. Evet.
Güneş geldikçe daha da sıcak oluyor.
Evet.
O yüzden de onu tercih etmek durumunda kaldım.
Serracığım, yorumlarının hiçbiri birbirini tutmuyor. Hem diyorsun ki aydınlık ortam seviyorum, hem de gidip blackout perde alıyorsun.
Şu dolabı sorabilir miyim? Bu dolabın burada ne işi var? Mesela bir e, makyaj masası olsaydı daha güzel olurdu sanki bu.
Yani giyindikten sonra yukarı çıkıp makyaj yapmak bence çok saçma.
Hani evet anladım ama bunu da burada saçma buldum.
Ama ne koyabilirdim oraya?
Odanın tamamını çok beğendim açıkçası.
Hı hı.
E, yatağını, duvar kağıdını çok beğendim. Sadece bu odada bağda, bağdaştıramadığım tek şey şu dolap.
Sence ne koyabilirdim peki oraya?
Yani daha ufak bir e, aksesuar koyabilirdin altına, televizyonun altına.
Ama kabloları mesela gizledim ki oradan o alt kısım görünmesin. Birazcık televizyon ünitesi gibi dursun. Ve benim işte sallıyorum yatak odasındaki ıvırımı zıvırımı orada toplayabilsin.
Hı hı. Ya dediğim gibi bu benim düşüncem. Ben o e, dolabı buraya bağdaştıramadım.
Tabii.
Diğer türlü duvar kağıdını çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
E, yatak örtünü de beğendim. E, perdelerini beğen, tüllerini beğenemedim.
Yatak örtüsünü gördün mü?
Fonlarını beğendim. Tülünü evet bak şurada.
Yani beğendim diyorsun ama.
Evet beğendim.
Keten.
Çünkü bu onun tarzı.
İki tane var ama.
Yok, tek.
Şu, bu.
Ha tamam.
Siyah.
Diğeri yor, yorgan alıyor.
Nevresim. Biri nevresim, diğeri keten
Anladım.
Bu yatak örtüsü.
yatak örtüsü.
Bu keten e, tamamen onun kendi zevki olduğu için.
Evet, biraz basit geldi bana ama bu.
Pike serebilirdin aslında böyle daha iyi.
Hepimizin kendi zevki.
Daha güzel olurdu mesela.
Yani şu, yani evet pike serebilirdim.
Açık renk, o da siyah, o da siyah, e, avize siyah.
İçine mi pike serebilirdim?
Üstüne evet daha açık renk kullanabilirdin.
Zaten açık renk kullandım.
Ama bundan değil, pike. Bu değil.
Pike dediğin, pike dediğim birçok
Daha kalın, daha
Kalın oluyor böyle
renk oluyor.
gösterişli bir şey olabilir.
desenli oluyor, daha canlı oluyor.
Daha kalın, desenli.
Ondan bahsettim, evet.
Yazlık yatak örtüsü.
Yo, benim için yazlık kışlık yatak örtüsü yok. Yatak örtüsü var. Çünkü sadece yatağı örtmek için kullanıyoruz. Hani ekstra üstümüzü örtmek için kullanmıyoruz.
Yani bence bana göre öyle olmalıydı. Bir de bir şey dikkatimi çekti. Şurası boş. Onu ben şey yapamadım. Acaba yetmedi mi yoksa siz bilerek mi boyamadınız?
Yetmedi değil. Bizim ilk deneyimimiz kızlar.
Heh, o yüzden.
İlk deneyimimiz ve duvar kağıdı gerçekten çok zor bir olay.
Hı hı.
Birazcık ondan kaynaklı.
Bari bunu böyle renkli yapsaydın da biraz renk verseydi buraya.
Sevmiyorum. Farkındaysan evde de çok renk kullanan bir insan değilim.
Evet, hep siyah beyaz.
Hani en fazla yeşilin tonları var.
Evet,
Şöyle odanın
Ben
şuradaki ne? Şu en köşede bir şey var.
tamamını yapmak için galiba.
şu buzdolabı.
Evet. Buzdolabı.
Yatak odasında buzdolabı.
Evet, üst katta oturuyoruz. Sürekli alt kata ıvır zıvır almak için ya da su almak için özellikle mesela gece mesela inmek gerçekten zor. Dik bir de merdivenlerin biliyorsun ki.
Oo, çok mantıklı.
Evet,
Bir kere
<laughs>
mantıklı.
düşmüşlüğüm de var. O yüzden eşim sağ olsun dedi ki buzdolabı alalım ki sen merdivenden bir daha düşme. O yüzden.
Otel odası gibi olmuş. <laughs> Aynen.
Evet.
Serra'nın yatak odasında bu mini buzdolabı var diye otel odası diye eleştirdiler. Bence gayet vizyonsuz bir eleştiriydi. Ko- evleri dubleks olduğu için kocası da Serra'yı düşünmüş ve almış. Bence gayet güzel bir fikir. Onlar fazlasıyla kıskandılar bence.
Perdelerini kaça aldın?
Sanırım e, yani bin liraya falan mal oldu. Çünkü şey perde. E, güneşi algılamayan perdeye ne deniyor tam
Almıyor.
Evet, evet.
olarak hatırlamıyorum.
Mat.
Serracığım, perdenin ismini söylememi ister misin?
Evet, dış ses alabilirim.
Gün ışığını tamamen kesen bu perdelere blackout deniyor.
Heh, blackout perde. Burası da çok güneş alıyor yazları, tahmin edebilirsiniz. O yüzden o yüzden pahalı oldu. Yoksa evet, asla bu parayı vermem.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki.
Salonda fark ettim. Salonda e, ortadaki sehpayla bunlar aynı.
Evet.
Neden onlar burada, bunlar orada? Anlamadım.
Ee, şöyle bir şey, zaten salonda yer yok. Ben bunları burası için yaptırmıştım.
Hı hı.
Ben şeyi çok seviyorum. Farklı, işte sallonumun biraz mermer görünümlü. Aslında hayalim tamamı mermer olmasıydı. Ama hem maliyetinden dolayı hem de bana şey demişlerdi. İleride çocuğun olursa kafasını vur, bir yerini vurur, çok canı acır. Hem de böyle bir şeyleri match etmeyi çok seviyorum. Farklı şeyleri.
Ya bunu sadece buraya masa olarak koymuşsun. Çekmeceli falan değil, normal.
Çekmece. Değil. Çekmece şeyim var. Yataklarımın kenarında çekmece var zaten fark ettiyseniz. Onları kullanıyorum onun yerine.
Oo, gördüm. Anladım. Bazalı galiba değil mi? Ne kadar yatak? Tek başına aldın galiba bu yatağı.
Ee, hayır, gardırobumla beraber aldım. Yani ikisi aynı takım diyebilirim. Sanırım bütün yatak odası on üç on dört bin liraya mal oldu.
Gardırop. Gardılopla birlikte ikisi.
Her şey dahil.
Dolap buraya sığmazdı zaten mantıken.
Asla sığmazdı. Bir de dediğim gibi kiracı olduğum için buraya dolap bu şekilde yaptırsam bir daha onu hiç kullanamayacaktım. Çöp olacaktı.
Ne kadar dedin?
on üç on dört bin liraya mal oldu.
Avizen ne kadar?
elli lira avizemde. Onu da çok uygun fiyata aldım internetten.
Gayet uygun.
Kızlar, Aslanımı bence artık bekletmeyelim,
Evet, güzel.
Bekletmeyelim.
gidelim.
Bence de.
Evet.
Teşekkür ederim değerli
Artık
Teşekkür
yorumlarınız
Biz
ederiz.
için.
teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.